Arkadaşlar, kişisel temizliğiniz için neler yapacağınızı biliyor musunuz? Ellerimizi su ve sabunla en az 20 saniye süreyle yıkamalıyız. Mesela yemek yemeden önce ve yedikten sonra, tuvaletten çıktıktan sonra, diz, ağız ve yüz temizliğinden önce, öksürdükten ve hapşırdıktan sonra, çöplere veya bozulmuş gıdalara dokunduktan sonra. Bulunduğumuz ortamı sık sık havalandırmalı. Ellerimizle gözümüze, ağzımıza ve burnumuza dokunmamalıyız. Tokalaşma, sarılma gibi yakın temastan kaçınmalıyız. Öksürme ve hapşırma sırasında tek kullanımlık kağıt mendil kullanmalı. Yoksa dirseğimizin iç kısmını kullanmalıyız. Kişisel eşyalarımızı kimseyle ortak kullanmamalıyız. Geç yapmamalı, zinde olmak için uykumuzu tamamlamalıyız. Bol bol suyunu tüketmeli, sağlıklı beslenmeye dikkat etmeliyiz. Kendini koru, çevreni koru.